Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir tatlıyla sizlerin karşınızdayım. Ferrero Rocher baklava yapacağım bugün sizlere. Böyle bir şey yapacağız. Öncelikle karıştırma kabımıza sürülebilir çikolatayı aldım. Üzerine 1,5 su bardağı ince çekilmiş fındığımız var. Onu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı pudra şekeri var. Onu ekledim. Bir adet yumurta sarımız var. Onu da ekliyorum içine. Şimdi güzelce bu arkadaşları yoğuracağım. Şöyle sıyıralım. Cevizden küçük yuvarlak parçalar elde edeceğim. Yoğurduktan sonra. Evet, şöyle göstereyim da kurabiye hamuru kıvamında olacak hamurumuz. Hop. Biraz dağılan bir hamur, o yüzden hafif sıkıştırarak yapalım toplarımızı. Şu şekilde. Evet. Hepsini bu şekilde yuvarlayacağım. Gördüğünüz gibi hafif elimle sıkıştırıyorum. Çok fazla yuvarlamadan şekil verip tabağa diziyorum. Evet, son parçamı da yuvarladıktan sonra bunları yaklaşık yarım saat kadar buzdolabında biraz soğutacağım. Daha doğrusu donmalarını sağlayacağım. Dolaba alıyorum onları. Evet, şimdi hazırladığımız toplar buzdolabında beklerken baklavalık yufkamız var. Bir adedini enine yerleştirdim tezgahıma. Üzerine erittiğim tereyağdan süreceğim fırçayla. Her tarafına eşit miktarda.
Evet. Üzerine bir kat daha baklavalık yufkamızdan alıyorum. Evet. Ve onun da üzerine yine yağımızdan gezdirip süreceğim. Evet, şunu bir kapatalım kurumasın. Şimdi bu yufkamızı 6 eşit parçaya böleceğim. Şöyle önce ortadan. Evet. Şimdi kestiğimiz bu şeritlerin üzerine hazırladığımız toplardan uçlarına koyuyorum. Ve üçgen olacak şekilde onları sarıyorum. Bakın şu şekilde. Evet. Şimdi bunların hepsi bitene kadar aynı işleme devam edeceğim ben. Ardından fırına vereceğim bu arkadaşları. Evet. Hepsini şu şekilde üçgen sardım. Üzerlerine yine çok az tereyağı sürüp fırına vereceğim. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. Üzeri kızarana kadar pişireceğim.
Ardından bu arkadaşları eritilmiş çikolatayla buluşturacağım. Biraz kalorili ama nefis bir atıştırmalık olacak eminim. Zaten malzemelerden belli. Güzel olacağı. Evet. Önceden ısıtılmış fırınımıza alıyorum bu arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. Onları ben soğuttum güzelce. Şimdi 200 gram kadar sütlü çikolatamı erittim. İster mikrodalgada isterseniz benmari usulü eritiyoruz. İçerisine yarım çay bardağı kadar öğütülmüş fındık ilave ettim. Şimdi bu arkadaşları bu çikolatayla buluşturacağım. Şöyle kenara alalım. Şu kaşığımızı da şöyle yapalım. Bir tanesini içine attım. Şöyle güzelce ne? Her tarafını çikolataya buladım. Yine yağlı kağıdın üzerine bırakacağım. Şöyle zedelemeden. Evet. Şöyle çikolata fazlasını da akıtıyorum gördüğünüz gibi. Hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Evet arkadaşlar, ben baklavalarımı hazırladım. Buzdolabında soğuttum. Çok fazla donmadılar gerçi ama göstermek istiyorum son hallerini. Bakın. Nefis görünüyorlar. Evet, şöyle yakından da göstermek istedim içini. Tabii yanına kahve yaptım. Ben kahvesiz yapamıyorum. Artık beni tanımışsınızdır. <laughs> Tabii ben bunu sütlü çikolatayla kapladım. Fakat siz isterseniz bitterle de yapabilirsiniz. Harika bir lezzet oldu. Mutlaka deneyin. Yeni tariflerle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.